Mevlevi köyünde 2019 yılında ekimi yapılan lavanta bahçesi çiçeklerini açtı. Ülkemizin ilk lavanta bahçesi ünvanına sahip bahçede bugünlerde hasat zamanı. 3,5 dönümlük araziye ekilen lavanta bahçesi görsel güzelliğinin yanı sıra etrafa yaydığı mis kokusuyla da dikkat çekiyor. Lavanta bahçesinin hikayesini Mevlevi Köyü eski muhtarı İsmail Ayyıldız BRT'ye anlattı.
Lavanta kokulu köy Mevlevi'deyiz sevgili izleyenler ve bulunduğumuz lavanta bahçesinin mimarı Sayın İsmail Ayyıldız bizimle birlikte. Merhabalar.
Merhaba İçim Hanım. Hoş geldiniz bahçemize.
Böyle bir lavanta bahçesinin hikayesini sizden alabilir miyiz? Böyle bir fikir nasıl doğdu?
Aralık ayında ekimini yaptığımız bahçe bugüne değin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk yapılan lavanta bahçesi oldu. Ve bu lavanta bahçesiyle birlikte şu an Aydınköy'den tutun Dipkarpaz'a kadar değişik bölgelerde henüz görsele açılmamış olsa da küçük çaplı bahçeler oluştu.
Peki lavantayla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz? Nasıl bir bitkidir? Bakımı kolay mı?
Lavanta bitkisi Akdeniz bitki örtüsüne uygun bir bitki. Kekikgillerden. Atıl arazilerin değerlendirmesi amacıyla başladı Türkiye'deki bu ekimler. Fakat daha sonra görüldü ki sadece atıl arazilerin değerlendirmesi değil, yağından suyuna değişik kullanım alanlarında tıbbi kullanım alanı, gıda, artı süslemelerle ilgili çok değişik alanlarda kullanılmaktadır. Ve Türkiye'de devlet desteğiyle bu işlemler devam etmektedir.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz buradaki lavantaları? Ne gibi ürünler çıkarıyorsunuz?
Lavanta bahçemizin ürünlerini şu güne kadar kendimiz işte kuru demet, tomurcuk olarak değerlendirdik. Ama son dönemde Tatlısu Belediyesi'ne gönderilen, hibe edilen distilasyon sistemiyle Sayın Hayri Orçan Beyefendinin destekleriyle bölgemizdeki bize ait olan bahçenin çiçeklerinden yağını elde ettik. Ve bu yağla beraber kendi üretimimiz olmasa da işte fason olarak kendi yağlarımızdan sabun elde ettik. Bunları imalatını yapmaya kendimiz başlayacağız inşallah. Ama bunlar uzun bir süreç çünkü biliyorsunuz bunların çok değişik aşamaları var. Bu aşamaları geçmek için işte bilir kişilerden destek almak, bazı formülleri çok iyi değerlendirmek, yasal prosedürü de yerine getirmek için hazırlıklarımız devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde yağından sabununa, sabundan gıdasına, dondurmasına, içeceğine her türlü konuda inşallah bir şeyler yapacağız.